Soru 1. <laughs> Yarın var mı?
Konu kapandı.
<laughs> Bundan emin misin? Vallahi değilim. Buradan sağ kalkıp yürüyüp gidebileceğime nasıl emin olabilirim? Kim olabilir? Yarın belki yok yani. Yarının rızkı yarın gelir ya, sen şey yapma bu kadar ya. Hani gençlerin seveceği bir tabir kullanalım burada. Çok da şey yapmamak lazım. <laughs> Çok seviyorum gençlerin böyle pratik ifadelerini. Çok da şey yapmamak lazım diyor. Sen anlıyorsun ne kastettiğini. <laughs> Telaş etme, endişe etme. Yarının ibadeti senden istenmedi. Bak sana yarının öğlen namazı farz olmadı Mehmet kardeşim. Ömrün olursa o zaman farz olacak. Sen de yarının rızkını isteme. Ya isteyebilirsin, acizsin sen de. İsteme ya, rahat ol ya, aranı iyi tut yani.
Endişe etme.
Ya Rabbi sen beni hep su vardın, yedirdin, su lazım verdin yani. Ana rahmindeydim, kendimi bilmiyordum, beni besledin. Yani şimdi Allah göstermesin rızkımdan şüphe mi edeceğim ya?